Nesibe Aydın Okulları kurucusu, eğitimci ve yazar Nesibe Aydın'la konuşacağız bu LGS maratonunu. Sayın Aydın, NTV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. Şimdi çok kısa bir süre önce sonuçlandı okul sınavı. Fakat eminim öğrencilerle iletişime geçmişsinizdir. Nedir ilk tepkiler?
Evet. Öncelikli olarak Türkiye genelinde sınava giren tüm öğrencilerimize, velilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Evet, biz de öğrencilerimizle gerek Nesibe Aydın Okulları, gerek Aydın Kurs öğrencilerimizle iletişime geçtik. Onlardan aldığım yorumlar doğrultusunda bugünkü sınavı değerlendirmeye çalışacağım. Öğrencilerimizden aldığımız bilgiler doğrultusunda bu yıl zor bir sınavdı. Geçen yılla karşılaştırdığımızda geçen yıla göre daha zor bir sınavdı. Özellikle matematik, Türkçe, fen hepsi zorladı ama bence sınavın en zor bölümü Türkçeydi diyebilirim. Biliyorsunuz sınavlarda artık okuduğunu anlama, yorumlama, diğer derslerle ilişkilendirme, muhakeme etme, analiz etme ön planda her yıl gerek LGS sınavlarında gerek TYT sınavlarında ve sözcük sayısı da bu anlamda sınavlarımızda her geçen yıl artıyor. Bu yılki sözcük sayısı tüm derslerde, matematikte, fende, Türkçe'de, sosyalde sözcük sayısı geçen yıla göre biraz daha artmıştı. Bu az önce söylediğim okuduğunu anlama, muhakeme etme, analiz etme, bilgiyle ilişkilendirme her yıl var. Ancak bu yıl bu bir tık daha ön plana çıktı. Sorular müfredata uygundu, MEB müfredatına uygundu ve MEB'in yayınladığı örnek sorularla benzeşiyordu. Ancak dediğim gibi geçen yıla göre daha zor bir sınavdı. Zaten şimdi sizin ekranınızdan da çıkan çocuklardan matematik zordu, Türkçe zordu diyen öğrenciler var.
Peki şimdi her yıl genellikle böyle büyük sınavlarda bir iki soruda mutlaka bir tartışma konusu olur. Öyle bir bilgi geldi mi size? Soruların şıklarında ya da soruların içeriğinde biraz tartışmaya neden olabilecek bir şeyler var mı?
Şu anda henüz netleştirmedik ama bir fen sorusunda biraz bir tartışma oldu çocuklardan gelen bilgilere göre. Ama daha henüz onu netleştirmedik. Onun dışında hatalı soru veya işte anlaşılmayan soru anlamında bir bilgi henüz gelmedi.
Bir de şunu sormak isteriz. Tabii çocuğu olan yüz binlerce, milyonlarca veli bizi izliyor. Onlar duruma hakim ama hakim olmayan da onlarca, milyonlarca insan var. Sistem nasıl işliyor? Şimdi çünkü her sene Türkiye'de milli eğitim sistemi değiştiği için bu sınavla ilgili aşamalar nasıl? Biraz da ondan bahseder misiniz efendim?
Evet, bu yıl geçen yıla göre sınava giren öğrenci sayısında azalma var 8. sınıflarda. Çünkü geçen yıla kadar bütün 8. sınıfların bu sınava girmesi zorunluydu. Bu yıl isteğe bağlı olarak bu sınava girme serbestliği verildi öğrencilere. Ama isteğe bağlı olarak girseler de 1 milyon 38 bin öğrenci sınava girdi. Tabii bu sınava göre hem devlet liselerinde hem özel okullarda kontenjanlar doğrultusunda öğrenciler tercih yapacaklar. 11 Temmuz'da sonuçlar açıklandıktan sonra öğrenci ve veliler bu okulları tercihlerini yapacaklar. Tercih yaptıkları okulların puanlarına göre, kendi puanlarına göre yerleştirmeler başlayacak. Tabii özellikle üniversite giriş sınavında bu olmuyor ama LGS'de boşalan kontenjanlarla ilgili birinci tercih, ikinci tercih, üçüncü tercihler yapılabiliyor. Yani öğrenci istediği daha üstteki bir tercihine o bölümde, o okulda kontenjan olduğu takdirde tercihini yükseltebiliyor. Tabii tercihler döneminde ayrıca tüm ülkemizdeki velileri ve öğrencileri de ayrıca bilgilendireceğiz 11 Temmuz'da sonuçlar açıklandığında.
Şimdi üniversite sınavında hep bazı üniversiteler öne çıkar. Bu sınavda öne çıkan kurum, okullar hangi okullar oluyor efendim?
<laughs> Özel okullardan bizim okulu söyleyeyim mi baştan? <laughs> Evet. Tabii burada fen liseleri, işte Ankara Fen Lisesi, İstanbul Fen Lisesi, Robert Koleji, Galatasaray Erkek Lisesi, bunlar genelde ön planda olan okullarımız. Tabii bu bir yıl önce o okulların taban puanları da belli. Yani en düşük hangi puanla aldıkları da belli olduğu için veliler hem genel olarak bu puanlara bakarak hem de genelde ön planda yer alan bu okullara mümkün olduğunca yerleşmeye çalışacaklar. Tabii herkes istiyor, bütün velilerimiz, çocuklarımız kaliteli okullara yerleşmeyi istiyor ama maalesef kontenjan meselesinden dolayı hedeflerine ulaşamayan öğrencilerimiz olacak. Ancak buradan velilerimize özellikle şunu söylemek istiyorum. 8. sınıf öğrencilerimiz daha çok küçükler.
13-14 yaşlarındalar. Bunlar onların ilk girdiği merkezi sınavdı. Heyecanını, tabii hepsi çok heyecanlandılar. Korktular sınav öncesi. Bundan kaynaklı olarak bilgilerini aktaramamış olabilirler. Sınavda aksilik yaşamış olabilirler. Buradan velilerimizden ve yakınlarından çocuklarımızı gerçekten sarıp sarmalamalarını, hiçbir şekilde bu sınavda başarılı oldun veya başarısız oldun gibi yargılamalarla çocuklarımıza yüklenmemelerini. Çünkü onlar, ben hep şunu söylüyorum, sınavın nasıl geçmiş olursa olsun, ister üst düzey, ister orta düzey, ister hiç iyi geçmemiş olsun, sizler bizim için çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Sadece bir sınava göre biz sizi değerlendirmiyoruz diyorum. Lütfen velilerimizden ve yakınlarından da bu söylemleri çocuklarına söylemelerini rica ediyorum.
Son bir sorum olacak. Geçtiğimiz yıllarda özel okulları tercih oranında giderek azalan bir ivme vardı. Bu sene kayıtlarda ne bekliyorsunuz efendim?
Ben <clears throat> özel okullarda bu sene artış olacağını düşünüyorum önceki yıllara göre. Çünkü devletteki o kaliteli okullar olmadığı takdirde veliler çocuklarını kaliteli bir özel okula vermek için çaba gösterecekler. Onun için ben özel okul tercihinde artış olacağını düşünüyorum.
Peki Sayın Aydın, teşekkür ederiz NTV yayınına verdiğiniz destek için efendim.
Rica ederim. Ben de teşekkür ediyorum. Tekrar tüm öğrencilerimize, velilerimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah tercih döneminde de tekrar birlikte olup her aşamayı birlikte değerlendiririz. İyi yayınlar diliyorum.